Arkadaşlar, bugün size Bilim Çocuğun Şubat 2021 Şubat sayısını tanıtacağım. Konusu biyometri. Şimdi burada zaten gösteriyor. Aylık Popüler Bilim Dergisi yazıyor. Sayı 278, 6 TL. Bunu daha çok Migros gibi yerden alabilirsiniz ya da benim gibi abone olabilirsiniz. Şimdi ilk önce bunun verdiği örneklere bakalım. Uzayında çalışanlar kartları ve uzayda zorlu görev oyunu var. Şimdi burada abonelik kısmı var. Ben şu QR kodu girdim. Ama bunu daha çok o QR kodu bu <laughs> işte dergisi olanlar girebilir. Ya, dergisi olmayanlarsa benim videomdan burada tübitakdergileri.com.tr'den halledebilir. Şurada her zamanki yazı var. Bir de robot resmi var. İçindekiler kısmında böyle insanların işine yarayabilecek, bilgi toplayabilecek başlıklar var. Burada iki tane kutup ayısının resmi var. Çünkü konusunda kutup ayısı var, onu kaçırtmayın. Diyor Teknofest 2021 için başvurular devam ediyor. Burada şu QR kodu girerseniz Teknofest'te işte o her neyse işte oraya katılabilirsiniz. Sonraki başlık Milli Gözetim Radarı göreve başlayacak var. Milli Gözetim Radarı Türkiye'nin, ne güzel. Deniz anasına esinlenerek geliştirilen robot cidden ama ahtapota benziyor. Bu robotlar balık sürüsü gibi hareket edebiliyor. Cidden balığa benziyor. Balık gibi gözü var. Ama biraz fazla büyük sanki. Diğer sayfada bu çiçekli bitki 1 milyon yıl önce yaşamış diyor. Aslında ben bunu Instagram'da görmüştüm daha bu dergiyi almadan önce. Ama yalan sanıp geçmiştim. Meğerse gerçekmiş. Yani sosyal medyada gördüklerinizin bazıları yalandır, bazıları gerçektir diyor. İşte ondan sonra köpekler ne zaman ve nerede evcilleştirilirdi diyor. Okudum bu arada onu. Ama yani artık ne bileyim. İşte Hubble Uzay Teleskobu'nun 30. yaş gününe özel 30 fotoğraf diyor. Bu Satürn mü Jüpiter mi ne işte. Bir de onun 30 fotoğrafını buradan görebilirsin. Burada kedi gözünü çekmiş. Ne güzel. Deniz çayırlarında plastik ile mücadelesi diyor. Şimdi böyle bir tane bitki varmış. Bunu okudum. Çöpleri topluyormuş. Ondan sonra Neptün topu haline getirip onları işte böyle Neptün toplarını içine hapsediyormuş ve kıyılara bırakıyormuş. Diğer sayfaya geçelim. Burada simit ve peynirle bilim insanı öyküleri var. Bu bölümde Hatice Safiye Ali'yi anlatıyor. Bunu daha okumadım. Okuyacağım ama.
İşte ondan sonra bayağı devam ediyor ya bu. İşte yeni nesil teknoloji ürünü melez otomobiller var. Burada bir temsili otomobil resmi var. Kapısı açık. Neden kapısı açık ki? Açık <laughs> değilmiş. Ben öyle fark etmişim. Burada işte farklı farklı sorular var. Ya da soru değil de işte bilgiler var. Şu melez otomobiller hakkında. Sonra burada bir tane otomobilin içini gösteriyor. Bir de onun yaptıklarını şurada gösteriyor. Ama bu kısmı anlatmayacağım. Bayağı sıkıcı olur. Bir de ondan sonra asal sayıları olarak Labirent Linerliğin oyunu var. Bunu bu dergiyi alan oynar ama söyleyeyim çok zor bir şey. <clears throat> Yani çünkü bu kadar yerin içinde bir şöyle şuradaki çıkışı bulmaya çalışıyorsunuz. Bir de şuradan başlıyorsunuz yani. 2 sayfa bir şey. Çok zor. Bir de asal sayının ne olduğunu bilenler çözer bunu. Mesela şahsen ben bilmiyorum. Tarih boyunca uzay araştırmaları diyor. Böyle şeyler var, bilgiler var. İşte ondan sonra böyle güneş sisteminin <clears throat> pardon. Bir saniye arkadaşlar. İşte ne yazıyor ya orada okuyamadım. Galilei'nin güneş sisteminin diyaframı diyor. Bu arada Galilei bilmeyenler söyleyeyim. Galilei Galileo İtalyan uzay araştırmacısı. Bilmeyenler için söyleyeyim. Sonra işte burada farklı farklı temsili resimler var. Mesela ayın şu 7 Ekim 1959'da bir uydu ayın görünmeyen kısmını çekmiş. Ondan sonra işte burada bir tane çekim dalgası var iki kara deliğin temsili resmi ama. Bu arada bazı şeyleri neden erteleriz başlığı var. Bunun bu kısmını okumadım ama bu kısmını okudum. Bu sayfası eğlenceli. Bu sayfasını daha okuyamadım. Yani alanlar eğlenceyi keşfeder. Bir de bilimi. Çünkü zaten ismi Bilim Çocuk. Burada farklı farklı işte bilgiler var. Şeyler var, sorular var. Ondan sonra böyle farklı farklı iyi iyi şeyler var ama bir de çok önemli bir şey var. Ekran süresine dikkat edin. Ekran süresine dikkat. Bu daha çok telefon, tablette olanlar var. Ben yapamıyorum ama en azından video çekebiliyorum. Çaktırmayın. Burada işte birbirimizden ne kadar farklıyız başlığı var. Şurada bir tane göz var. Photoshop mu yoksa gerçek resim mi bilmiyorum. İşte ondan sonra farklı farklı şeyler var. Burada bir şey var. Diyor ki biliyor musunuz yapılan araştırmalar insanların parmak izleri en çok benzeyen parmak izleri koalalarda oluyormuş. Tamam, parmak izleri benziyor da eller. Eller yani eller hiç benzemiyor. 3 parmağı var şu kısımda. 3 parmak şurada, 2 parmak var. Neden peki 2 parmak burada? Eller benzemiyor ama tamam, parmak izi benziyor. Anladık o kısmı. Sonra Kuzey Kutbu'nun kralları kutup ayıları diyor. Burada bir kutup ayının bilgisi var. Çok saçma ama. İşte burada onların hakkında bilgiler var. Şurada pençe resmi var. Ben daha bilgileri okumadım. Şurada güneş gözlüğü takmış bir kutup ayısı var. Şurada kutup ayısının tüylerini gösteren bir kutup ayısı var. Yani çoğu şey kutup ayısı gösteriyor. Ondan sonra işte iki kutup ayısı birbiriyle boğuşuyor. Sonra bir tane anne kutup ayısı, iki tane de yavru kutup ayısı gözüküyor burada. Sonra bir de bağlantıları bulun oyunu var. Farklı farklı ülkelerdeki hayvanlar, yani soğuk ülkeler işte şeyleri gösteriyor. Bu Antarktika maceraları bu birkaç sayı önce çıktı. Yani sonunda her zaman devam edecek diyor. Çünkü <laughs> zaten hemen iki sayfa yapıyorlar. Ondan sonra bir tane yapıyorlar. Çık gidiyor. Sonra diğer sayıyı bekliyorsunuz. Ha işte böyle bir şey var. Bunu alan okur. Sonra böyle yeni bir kitap var. İsmi Baykuşlarmış. Şurada tuhaf bir baykuş var. Şunu gözüne derinlerini izlemek isterdim. İşte ondan sonra fosil yakıt hakkında bir şey var. Bilim Çocuk Sözlüğüymüş adı. İşte sonra Köstebeğin Yolu adlı bir oyun var. Ondan sonra böyle şıklı şıklı şeyler var. Sonra denizaltı suya dalar ve nasıl çıkar var. Ondan sonra pat olmasın mat olsun diye bir satranç başlığı var. Sonra evde bilim kısmı var. Burada evinizde deney yapabilirsiniz. Burayı da okumadım ya da çekmedim. Zaten çekmeyeceğim. Çünkü zaten kısa bir anlatım bu. Şimdi çizmeli harikalar var. Burada farklı farklı şeyler çiziyor. Bu sayıda da insansız robot çizmiş. Şu adımlardan başlıyor. Bir saniye. İşte böyle bir adımlardan gidiyor gidiyor. Ondan sonra bayağı bir makineye benziyor bu. İşte ondan sonra da böyle oluyor. İsteyen boyuyor, isteyen boyamıyor. Yani boyasa daha iyi olur. Ondan sonra işte robotun farklı farklı şekilleri hakkında bir şeyler söylüyor. Ondan sonra tekerlek robot diyor. Şunun en başta tekerlek olduğunu anlayamamıştım. Ondan sonra işte robotu farklı yapabilirsiniz diyor. Sonra insansız robot hakkında bilgiler var. Sonra görüntülü diyafon nasıl çalışır var diyor. Şimdi burada gökyüzü günlüğü var. Burada bugün bu sayının başlığı ne diyeyim, neymiş? Gökyüzünün 3 kızılı diyor. Burada işte farklı farklı uzay hakkında bugünlerde, bu haftalarda uzay hakkında olacak şeyler diyor. Tabii bazen bir ay sonra da gösteriyor. Mesela Mart. Ondan sonra işte ayın evrelerini gösteriyor. 27 Şubat dolunaymış. 19 Şubat ilk dördün. 6 Mart son dördün. 13 Mart yeni ayı varmış. İşte ondan sonra böyle burada düşünerek eğlenelim kısmı var. Ben bunu sadece birkaç kısmı çözdüm.
Ondan sonra işte mektup kutusu var. Burada insanların yaptığı şeyler var. Bir de Bilim Çocuk her ay 2 ay sonra burada bir resim yayınlıyor. Ben bir yere atmıştım. Tabii benimkini kabul etmemişler. Yayınlamadıklarını gördüm. İşte burada kardan adam resmi istemişler. Ondan sonra işte burada bir cevap anahtarı var. Bu da yine abonelik gösteriyor. Bu da arkası ama niyeyse her zaman arka kapağında böyle sorular var. Evet, bugünkü videom bu kadar. Zaten tanıtımı da bitirdim çünkü. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ne diyeyim artık yani. Görüşürüz.